Herkese merhabalar. SOLIDWORKS 2024 yenilik videomuza hoş geldiniz. Parça ve unsur kısmında 6. özelliğimiz silindirik gövdelere diş açmak ile ilgili. Bunu daha iyi anlatabilmek için sizlere örnek bir parça hazırladım. Şimdi parçamın üzerine bir diş açma işlemi yapacağım. Sol taraftan kullanmak istediğim diş tipini seçiyorum ve bir sonrakine kadar diyerek diş boyumu belirliyorum. Ardından kesme işlemini yapıyorum. Bildiğiniz gibi SOLIDWORKS bu özelliği ilk olarak 2022 yılında getirdi. 2024'te gelen bir geliştirme ile de silindirik gövdeleri hızla tamamen özelleştirilebilir saplama özelliklerine dönüştürdü. Artık sadece görünüm eklemekle kalmıyor, aynı zamanda özelliğe doğru ürün üretim bilgilerini onaylatıyor. Ayrıca 2024'te gelen yeni özellikle ipliğin kendisiyle aynı çapa sahip şafta uygulanmasına olanak tanıyan bir iyileştirme de yapıldı. Bildiğiniz gibi ilk sürümlerde iş çapının şafttan daha küçük olması gerekiyordu. Bu da işlerimizi biraz daha uzatıyor ve karışık hale getirerek kullanımını zorlaştırıyordu. Ancak bu da çözüme kavuştu. Gördüğünüz gibi SOLIDWORKS bu konuda da bizlere yardımcı olmaktan geri kalmamış.